Bu oyundaki oyun değil arkadaşlar.
Bak bak, oyun doldurmuş tableti maşallah.
Tam YouTuber ya.
Tabletin her yeri oyun.
Play Store'daki tüm oyunları yüklemiş.
Bak bak oyunlarım.
<laughs> Tüm her şeyi indirmiş. Önüne geleni.
Arkadaşlar. Şuradaki
Ne oynuyor? Roblox, PK, XD, World War Heroes, Suspect, Die, Robotics.
Evet, PUBG Mobile.
Bunlardan var mı peki bilgisayarda da onlarla beraber multi oyunlar?
Bakayım bir
Varsa hani onları da deneyebiliriz yani.
Roblox.
Roblox var abi sadece.
Harbiden <laughs> CSN Burak Gerçek tablet kullanıcısı harbiden.
Roblox, PUBG Mobile, aynen.
<laughs> Harbiden tüm nerede reklam gördüyse indirmiş amına koyayım. Stickman World var ne amına koyayım.
Güzel oyun.
Hayvan, kötü hayvan ve iyi hayvan oyunu. Bu